Olmayı unutmayın.
Vay kurban olurum ben sana.
Bir dal döndürdüm.
Sevgili takipçilerimiz, biz valla birbirimize kesek vura vura daldık yok bugün yine. Serkan, annem, ben, müteahhit çok burada böyle.
Eyvallah. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Cansu kameramanımız.
Biz de <laughs> bir selam verelim.
Dallarımızı dün aldıydık. Size gösterdiydim.
<laughs> İnce düşecek annemin kafaya abla yine. <laughs> Sallanıyor.
Bu da mı geliyor?
Yo yo gelmez o.
Sen kazandın.
İyi.
Getir ben de bunu da çek.
Badem aldık arkadaşlar. Çoluk çocuk yesin. Bize dua etsin.
Şey yok.
İnşallah bereketli bereketli bademlerimiz olur.
He, inşallah tutarsa. Evimizin yeri belli değil ama yine de şans eseri ek yok. Dur bakalım.
He.
Selamünaleyküm dostlar.
Şöyle.
Elmas beni yakaladı bugün yine.
Salmadım Serkan'ı kaçmasın dedim. Ben bir kurek alayım gelim kapatmaya. Bir de öteye dallarımı getirin.
Ana ayağımı kıracak o taş tek geliyor.
Anne müjdemi isterim.
Ne kız?
Cevizim tutmuş.
Ah.
Ama ben de mantar belledim vallahi.
Müjdeyi sen mi
Yoksa.
Aman Esra abla nasıl tutmuş ya o da.
vereceksin annem mi?
Aa, öteki cevizleri buraya getirmem lazım.
Ah.
Kayada pek olurmuş.
Cansu'ya getirdim de kuruydu tutmuş.
Yerini sevmiş ama bak hele maşallah.
Daha bunu hiç görmem. Ben buna bir sulama yeri yapayım.
He.
Ben çok severek şey diyorum vallahi bak böyle dalı taşı çok seviyorum.
Sen seviyorsun vallahi.
He.
He.
Abi.
<laughs> Ömer'ime de bir himeni çullanttık. Yazma. Dışarı biraz serin diye elma salası örttürmüş, böyle örtmüş. O da çekmedi de geri kafasından, hoşuna gitti herhalde. İçi çok kaya buranın. Le şeyi kuyu kazarken de böyle olduydu o zaman.
He.
Şeye yakın ya kayıya.
He, kayaya yakın olduğu için şu.
Bura aynı şunun gibi biraz şöyle ben kepçeyle kazdırdım buraları.
He, iyi yapmış mısınız de.
Yani sıyırdı toprağını, o zaman ne kaldı? Serti kaldı buranın. Onu da şimdi bel geçmez oldu.
He.
Al.
Ama al da yaslanım.
Al da ya. Al anne.
Nasıl tatlı, çekirdeğine tatlı iyi ver.
İçeriden ıstırayım.
Yükselim de İbrahim abisine kayısı getirdi. Çağla getirdi geldi. Cibine koymuşmuş. İpuşa veririm diye.
Cebime koyamadım ki. Şöyle öyle tutuk deniyordum.
Anne burayı sevmiş herhalde.
Ha.
Bahçede iyi çatlamış.
Şimdi öyle yap.
Bak hele bahçede de.
Acayip çatlamış vallahi.
Vallahi getir buraya. Hı.
Ondan başka inmiyor oraya.
Tamam yeter zaten sığıyor. Şunu adam dedi ki aşı bu aşıymış ya.
He.
Abla bunu dışarıda koy, içeri koyma dedi.
Tamam işte aşağıdan oldu mu tamam.
He, orası dışarıda duracak.
Ne oluyor hani?
<laughs> Altın için hesaplar giderler ya onlar gibi oldu aynı.
Erkek asker gibi altın mı adamın altında?
Burası köpeklerin yeriydi.
Halam da
İzleyicilerimiz biliyordur belki izleyenler.
He.
Fıstık diyeceğim.
<laughs>
Katlarla Leydi'ye yuva yaptık. Ayhan temizledi. Dallarımızı dikelim bakalım.
Elmas iyi koy şunu yere gidecek şöyle.
Normalde ceviz dalı diktin mi devlet bile alamıyormuş biliyor musun?
Şöyle.
Öyle mi?
Şöyle mi anne?
Evet.
Ceviz dikinci mi dedin abla?
Ceviz dikinci devlet alamıyormuş.
He. Ha.
Yere ha o yanına gidiyor. Yiyorum.
Öyle değil mi anne?
Şöyle tutacağım ha.
Şöyle.
Ha.
Tamam değil mi? Böyleydi.
Yo şöyle diyorum.
Abla ben tutum sen de toprağını ört ya da sen tut ben örtüm.
Böyle.
Şöyle tut şöyle öyle.
Gelin mi?
Yo ablam şey içinde kendisi o anne.
Yerliyor ama gidiyor.
He. Öyle tutmuş. Eğri.
Ne mi kız?
He.
Ama gidiyor senden tarafa.
Şöyle ittim mi gider o bak toprağa attım mı.
Ha öyle.
He.
Az oraya kırıştırma toprağını.
Bu tarafı desteklendi mi olur bence.
Bak.
Nasıl yerini de getirdiniz ha.
Ha öyle tutacağım.
Bu ne böyle? Girme o bir ne valla.
Şimdi o tarafa gitti.
Ha oldu bak.
Ayhan da şimdi bunlar kenarına toprak getirecek. Sulama yeri yapacak. Dinamanın
İyi.
Çapayla ne bilirsin hullardan hullardan.
hortumuyla. He. Dinamanın hortumuyla
Yahu.
Aman gitti kız.
sulayacak.
Elmas. Şu duvarın diplerinde ne yapıyorsun toprakları?
<laughs> Kalbimiz durdu kız, nasıl korktuk ya.
İşte anne kenarını bile açar toprağımış.
He, ha öyle.
He iyiymiş bak etrafı.
He.
Nasıl kış yanında o.
Keser varsa ben de oraya açıvereyim abla.
Yo yo olsun abla sen burada al dikmeye mi gelsin öyle.
Ana olsun ne olacak sanki.
Ben şöyle Serkan kaçmadan hemen sokuverim de sonra süslerim.
He.
Şeyi bulmuşken hocayı imamı
Çiğne, çiğne, çiğne.
<laughs> Nikah kıyalım değil mi?
kaçırmayalım.
Kocayla ayı. Ömer koca ayı.
Tamam mı anne?
Tamam.
Yo yanlış söylüyorsun Ömer.
İyi çiğne.
Maşa. Koca aydaki maşa var ya aynı onun gibi oldu.
Başı. Ben
Gördüler mi Ömer'i?
He gösterdim. <laughs> Hiç açım ne var aynı yaşmaklı kadınlar <laughs> örter de açmaz ya.
Tamam mı anne?
İbrahim çekil annem o yanına sen.
İyi oldu mu anne?
Öyle çekil.
Hı?
İyi oldu, iyi oldu.
He.
<laughs> Anne sen telefonunu istemiyorum ben.
Dur İbrahim kalsın.
Ne yapayım ne?
Aferin annem. Zaten şarjım olmuyor oğlum.
Aşağı indi yar aşağı Serkan.
Kolumu kopar.
Bayır aşağıya burası tutmadı.
He. Kolumu sokmuyor burada.
Aman. Aman kuzularım aman. Aman aman.
Serkan enişteniz de buradan arabanı hem döndürmeyi düşünüyorum. Plan kuruyormuş evin etrafında şöyle.
Allah'ım koca hayata
Ana.
Ben yarın bir gün evim hayatım oldu mu ben arabayı tıkmam ki hayatıma.
sığamadı da buradan dönecek eniştem diyorum.
Kapıyı yaptırırım dışarıda dursun.
He gidip geldikçe bir akşamdan akşama tıkarsınız tıkarsanız işte.
Annem, annem. Annem.
Annem, annem alacağım seni.
Bak hele dün pazardaydık anne adam diyor ki Hatice teyzene diyor ki sen diyor bu gelini nereden aldın? O da Hıcıp'tan aldım diyor. Vallahi diyor gelinin çok uyanık diyor. Normalde biraz sonra getireceğim göstereceğim arkadaşlar. Bunlar bak kendi fideden koymuşlar.
He.
Badem kendi olmuş Cansu bak saçaklarına.
Bana.
Biraz sonraki getireceğimi de öyle dalı dikmişler bunun içine. Çıkma gibi.
Kökünü şey ettiler, göstermeyecekler.
Ha, antik kuntikti.
He gelinim diyor bir üç dal aldı diyor en iyisini aldı diyor. <laughs> Çok anlıyor diyor.
Öyle olmasan kandıracaklar bak.
He çok anlıyor bu işten diyor.
Anne, anne.
Annem. Değil mi anneciğim döner neydi değil mi?
Anlamayana da öyle derler biliyor musun?
Anne elimi öyle yapıyor.
En iyisini aldı diye.
He?
Anne öyle mi döndürelim öyle güneşe doğru?
Anlamayana da anlıyormuş gibi de en iyisini verdim aldı dediler.
Ha tamam.
Bir sürü yaptık ben.
Nasıl yakışıyor ama daha şitmeden ne büyümeden neydim.
Yarın büyüdü mü nasıl iyi olur valla.
Vallahi.
Madem ne yiyorsunuz gözüm?
Biz sevgili takipçilerimiz biz şimdi elma dallarımızı dikiyor. Göster Ayhan yeşilliği nasıl oldu?
Nasıl yakıştı kız aynı şey gibi.
He. Cansu'nun da eli değdi.
Ah, nadir dedim.
Şu elmayı beraber diktik Cansu, unutma.
<laughs> Tamam elmasını yerik inşallah.
Şunda şeymiş, aşıymış dışarıda koydu da adam. Dışarı.
Burada hep taş. Geçmiyor. Bak hele bir.
Esnaf nasıl şıngırdı bak hele.
Taş olmayan yere şey.
Bak hele bir.
Şurayı ise şurayı. Eğer olacak değil ya.
Eğer olur.
Hey canım ha.
Eğer mi oluyor?
He.
Eğri mi olur?
Şurayı dene ya da.
Hani şuradan da ona damlama çekeyim ben.
Yine o yoncaların altı nasıl ki otların altı? Orada mı aynı taş ki oralar?
Aynen. Öyle.
Orada mı aynı?
Şura nasıl ki?
Şöyle azıcık içine doğru it Serkan.
Abo.
Yallah oraya gidin lan oraya.
Hep aynı hep.
He, oraya gidelim Serkan dur.
Getir. Gel gel gel.
Bence de.
Başa.
Bura taş vallahi.
Gel geri gidiyor. Arkadaşlar biz gidiyor.
Bel geçmiyor bura.
He.
Taşlığın da burada arkadaş.
Hala.
Sonra alın.
Hala.
Halam.
Sen bana ver de ben almam.
Kapanışı ben yapacağım.
Dur onun tutuyor annem dur ben.
Kapanışı yüksel yapacağımız.
Allah, hepsinin yapacağımız kapanışını.
Bundan yeşil elma Cansu. Değil mi? Sevda halamın elması var ya ondan bu.
He. Mayo işler o da iyi olur.
Yeşil elma anne bu.
Bizikinden işte. Biziki de ondan ya.
He.
Şurayı kazıyım mı?
Kız.
Ha.
Tamam burayı iyi bak.
Orada toprak Serkan.
Tam yerini buldum işte.
Yani indiriyor çukur.
Şura mı?
Bir atar orada.
Oraya yapılacak zaten oraya gitsin ha.
Sulama yeri yapacak ya.
Ha? Nasıl iyi olur ince oraya.
He. Ayhan o cevizimi de gösterir nasıl çatlamış.
Orayı çektim.
Çektin mi?
Yaklaştırdım da he. Burayı örttün mü?
Evet.
Orada hinci şey alır, örtersen ört he. Açık kalmaz.
Orada şey çıkar.
Aslında biz bu sene ağaç zamanı şeyde olmasaydık hastanede ben açık dallardan alacaktım.
Ha.
Saçaklı oluyor ya.
Ne yapacağım?
He.
Evet.
Burada ne yapacağım?
O bundan uygun bir de tutuyor, gerek yok.
Evet.
Bunun tek biri 40 TL.
Geliyor.
Abo.
Bu da pahalı olmuş.
50 diyor da 40'a indirdik diyor. He.
Tamam mı? Getir.
Tamam tamam.
Kim kız atan bana?
Ah, elhamdülillah dedi atmasınlar.
Elhamdülillah.
Bak hele.
Bir de salavat getirdin işitmezmiş. Peygamberimiz konuştu yazmamış.
Elmas o yanına şişini bu yanına getireceğim.
Öyle mi anne?
Güneşe bakacağımış.
Güneşe doğru. Tamam. Hadi. Kapat.
Yanlış yapmışsın sana anne.
Ne Ayhan?
Son yanlış dikmişsiniz o zaman.
Cansım orayı alma. Dibinden edin, onun dibinden. Orayı yüksek ya.
İşte oradan çekin de bu kureyle alın.
Şuradan şuradan.
Ayhan bir şey olmuyor oğlum. Biz bilmiyorduk ilk ektiğimizde. Hatırlıyor musun?
Hmm.
Çodallarımızı rastgele ektik, hepsi tuttu.
Buraları almayın mı inci?
Orası çukurlaşacak zaten oraya. İnşallah tutar. Burayı da bu pörüşmüş gibiydi.
Sulayacak. Bol sulayacak anne, susuz kalmış.
Hadi taş çıktı.
Susamıştır bu he. Baksana bu da pörüştü.
Tamam Serkan.
Tamam mı?
He tamam.
Tamam.
Hele bu taşları.
Dur. Şeysini kapattık. Dur bakalım.
Annem annem annem.
Gözünü.
Ne? Ne gülüm?
Anne çatına ne oldu onun?
Düştü.
Düştü la.
Beşiğinden atladı aşağıya. Hüner belledi şu aralar.
Düştü. Abisi düştü.
Bunu yer ilikmişsin. Bak hele.
He ben de onu fark ettim.
Şunu.
Hangisi yeri?
Sökeyim mi? Şu.
Yok ya boş ver sökme.
İçeride kalmışım.
Elmas.
Yarın büyüdüm belli olmaz ki.
Bak oraya öyle billeyin bu yanlarına bak öyle öyle. İki tarafında arka açılır.
Tamam anne o dursun sonra yaparız.
Ben bir billeyim hele. Billeyim de bir bakın.
Ha sen. Ha kurban olun ben sana.
Bak yine. <laughs> Dayın da diyor diye kaçın da ben yapayım diye aynı ona dönecek.
Vallahi bir. Şuraya Serkan'ı bir yanına dedim taş diye. Koya öyle çıkar diye.
Tutmayın küçük damadı.
Tepmedim de baha almasın ha senin hatıran olsun ha.
Hadi gel bakalım. Gel anacığım bir de senin elindeyiz.
Bunu niye yani yaptın ya?
Anam. Cücüğüm.
Anam bana şimdi ben açayım. Durun onun planı buldum.
Serkan o anne ondan niye pörüşük biliyor musun?
Ne Serkan'ım baba?
İşte koku bunda olmadığından anne.
Şimdi onu da beğenmez misiniz ki?
Koku.
Susamıştı.
Ne mi ki? Ama şu baştaki yapma bak hani en aşağıda.
Ne yapacaksın anne?
He.
Ah ah.
Ah mı?
Ki he. Şey çekiyorum bak.
Sulanacak ya onun şeyi.
He.
<laughs>
Hadi bana.
Hadi bakalım bir de yavaş bilin neyim ağrıdı.
Taşa denk gelir.
He anne şey, kendini verme. Ha? Bak annemin eli nasıl yakışır.
He dur.
Yavaş.
Aman artık taş var hadi.
He he ora bura hep şey arkadaşlar. Ne Serkan?
Vallahi.
He.
Kaya.
Yo bir şey diyorlar ya ona.
Ne?
Çakıl mı?
Tren tren. Tren mi var?
Ona bir şey diyorlar. Say mı diyorlar? Say say. Taşımış Cansu çimentodan bile şeymiş o.
Allah Allah.
Dayanıklıymış yani. Biz dinamamızın içine attırmadık ya kılıf.
He. Ha
He
Hep kayaydı bura.
gerek yoktu dilerdiler adamlar.
adam öyle dedi.
Kaya bura hep kaya.
Görüyor musun?
Kılıf algı da attırmadılardı.
Annem ilmini biliyor arkadaşlar. Bu da annemin hatırası olsun.
He. Bunu da annem yaptı değil mi?
Bak hele nerede toprak var Cansu.
He kız nasıl yani?
Bir can su ben de yardım edeyim de gidelim.
Hadi Serkan.
Hadi annem yeter gayrı tamam. Orayı açma geri bak. Kollediğimiz yeri açıyor.
Sen mi sus? Ne olur sus.
Aa işte. Ondan sonra videoda şey diyorlar diyorsun işte.
Serkan. Şu yanını bilme. Şurayı.
Nasıl yoran toprağı bari?
Oh taş var.
Gitme yine. Taşlar çıkma yine seninle.
Adama karşı geliyor taş.
He
Gel babam.
Topladığımızı şey bir de açıyor koku.
Tamam yapayım mı anne buna?
Ayağımla kırarım da.
Yok annem yok.
Niye
Nasıl
Hasan'la yüksel
sapıttın?
yapacağım?
öldüm gene.
O zaman şey borusu alman lazım.
Ne anne dedi.
Buna özel hortum boru satılıyormuş.
Onlar Bak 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 bak
Alakası yok.
Dalların dibine gelen yeri deliyorsun.
Ayhan abiye bak. Aha.
Vur Serkan'ım onları vur.
Şöyle cihaz var. Dün söyledi damlamacı.
Hani abi?
Babam şey alsın.
Elmas.
He.
Şurada öyle indirin şurayı at.
Ekten yaparım ben.
Bir.
Taşları alın içinden.
Orayı şişerik anne de.
İyi oldu ama.
Bil yok be, bil yok. Ha.
Boru var mı da adam mama borusu?
Hey Ayhan, damlama borusu varmış dallara özel.
Ya şimdi sende var mı diyorum anne. Dallara özel ben yaparım dallara özel.
Var da o şey silke borusu o.
Ha kızım. Serkan bu yana düz değil, bu yana getir ayağın altına. Pek büyütmen, öyle diye daracağız. Gidiver öyle ha.
Hey, çok büyük yapmayalım.
Ha öyle git ha.
Suyunu alsın.
Kerti gibi olsun ha. Nasıl iyi olur burada böyle. Tutarsa ama.
Nasıl olur inşallah tutar.
He.
Bunlar azıcık riskli işte anne.
Bu tabi bir diğer sene 4. ayda belli olur. Nisan'da.
Yallah Ayhan Nurlardan da geçsinler aydın öyle.
Ben Ayhan'ı işte o yüzden çağırdım ya.
He. Gider Serkan mora var mı? İçinde taşlar al elmasım onlar.
Ne? Ne yine ne yine?
Ne yine?
O bana tanıdık geldi.
Ha. <laughs> Anne diyor yine.
Ha.
Ya Rabbil alemin. Annen kurban gel gel gel.
O bir şey istiyor senden.
Anası kurban ne?
Tamam Serkan, orayı da öyle yap.
<laughs> Seni yerim tavşan tavşan.
Hah. Tamam.
Niye kuzu?
Tavşanımız duruyor mu yenge?
Duruyor boğlu.
Duruyor. Sen sabah doyurdum diyor.
Serkan bir de kıyılarına vur tavuşla.
Ne oraya inemem annem
Bu
Burada bırak.
annem.
ne ağacı anne?
Elma.
Şu.
O mu? Badem.
O badem şunlar da şey. Yerine.
Çok güzel oldu.
Hı?
Nasıl yakıştı?
He.
Vallahi yok.
Ha?
Ha oraya koy Serkan öte yanına duvar tarafına. Ha? Çok iyi. Dışına da burada da uçmasın.
Ben de kum çekeyim anne, boynum yandı dura dura.
Ne?
Pek severim böyle işleri de. Yok anam.
Ne Ayhan'ım?
Kum çekeyim diyorum, boynum yandı dura dura.
Tamam annem, hadi sağ ol.
He hadi.
Sevgili takipçilerimiz, biz sulama yerlerini de yaptık. El birliğine. Şimdi de sularını veriyor, can sularını.
Yok anne, şu önemli değil, aşağıda var.
He, üstünden olmuyor zaten altı.
Eğri büğrü olmasın.
Bu anne ne kimse lazım?
Cansu da cevizin kenarını yapıyor.
Şurayı çıkardım
Cansu, bu üstünde toprağı hep alın.
Nereye?
Burayı.
Şurayı mı?
He.
Buraya mı alım?
He, orası yüksek.
Tamam. Alıyordum da şey demedim sanki annem bu tarafa.
Bu da Cansu'nun cevizi.
Ha.
<laughs>
Yeter mi?
Yeter yeter lan anne.
Baba bu sene havuzunu yapacaksın ne öğreneceksin?
Aklıma kuyu vurdurdum geldi burada suyu tutunca.
Ne işin arasına düştü. Zaten arasına düştü.
Annem kuyum çıktı diye oruç tuttuydu canım annem benim.
Elmasını suyu çıkarsa da içtim oruç tuttum.
İbrahim'im iyi olursa oruç tutacağım dedi.
İbrahim'in oruç.
6 gün oruç tuttu.
He inşallah.
He.
Allah'ım dileklerini veriyor. Kurban olayım Allah'ıma. Cümleye versin.
Amin.
He.
Can suyunu böyle veriyor arkadaşlar. Topraklıydı ya bizim dallar. Tabanla vermedik biz. Sulama yerlerini de yaptık. O da bitti. Allah iş kaygısı versin kurban olduğum Allah.
Amin.
Ayhan'ım onu da tapışta da kaçmasın baban. Şimdi ona geliyor sıra.
Suyu oldu elmasının. Buna iptal et.
Ayhan bir daha getirseydin annem.
Hadi hem de sadece.
Tamam dur şuraya. Ne anne şuraya mı?
Yo yo öteki tarafı.
Yo yo iyi. O iyi. O iyi olmadı.
Kum getir, kum, toprak.
Ne bu daha doldurdun?
Cansın ya orada dur bakayım dur.
Hadi açtım hadi.
Ya elinde yine şurayı doldur bir daha ya.
Orayı yaptım da.
He.
Doldur gel kızım bir daha dur. Doldurun da burayı alın mı?
Yeter yeter oldu.
İstersin ya
Kaçıyor mu? Vur vur. Toprak vur.
Ha.
Vur oğlum vur. Ha?
İçine. İçine buraya içine içine.
İçine içine.
Aynı yılan geri dışından aynı
İçine vurarsın içine içine.
Ha oraya.
onun gibi oldu Ayhan.
İyi sıkılamamışsın demek ki. Ona az su tut Serkan. O şey dilecek, tapışlanacak o.
İstersen o. Hiç o. Daha dolacak onu şeyle.
Pamuşlum. Yerim seni pamuşlum. O cevizimize de tut.
Yapsın da ondan.
Şansının yanında.
He.
Bir de bundan su kaçıyor. <laughs>
Cansu nasıl yapıyorsun kız?
Niye lan?
Kız bu yanını yüksek koyacaksın. Kolunu yüksek koyacaksın.
Ama yeter bile ya yapılmaz.
Şimdi tuttum mu bak hep buraya gelecek.
Yeter yeter. Kaçar mı?
Ya dur o zaman yapın. Ben bilemiyorum.
Yazık Cansu'yu da çalıştırdık bugün.
Ha bu yanını kalınlaştıracaksın.
Şeyi bilemiyorum işte ben hiç daha çekmedim.
Ben de Cansu avarıyı iyi çapalıyorum.
He.
Ekiyorum. İnginin yükseğini bilemiyorum.
Ha.
Bak şimdi şuradan tutayım bari de toprağını götürsün. Hemen buraya gelir.
İyi buraya eğer ama gelir ki. Öyle sıkıladım bayağı da.
He kaçmaz kaçmaz. Gayrı bunu da sulayalım yazık. Tutmuş. Ben onu unuttum bile biliyor musun? Otun içinde görmedim bile.
Nasıl görünce nasıl sevindim.
He Cansu.
Biz de ablam mantar buldu sanıyor arkadaşlar. <laughs> O da bunu bulmuş da seviniyorum.
Mantar diyecektim. Cevizimi unutmuşsun buraya ektiğimi. Otun içinde şu otlar da pek büyümüş.
He.
Onun yanında yolduk. Görünce şaşırdım.
İyi mi yüksekliği öyle?
İyi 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 oldu he.
Yapın mıydı?
Sağ ol, eline sağlık.
Güle güle cevizden yersiniz inşallah.
Yiyelim hep beraber inşallah. <laughs> Olursa.
He.
He. Ay maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Bir taraftan güneş çıktı, bir taraftan Mayıs yağmuru yağıyor. Dallarımız da ıslanmış mı bakın. Gayrı bunlar çatlayana kadar bakarım. Tuttu mu tutmadı mı diye. Sil geliyor oradan. <laughs> Bugün nane biçecektim ben. Gayrı biçilmez, ıslandı. Allah'ım hayırlı yağmurlar ver ya Rabbim. Vallahi biz bu havada soba yaktık oturuyor. Hava soğuk. Evler soğuk. Dışarı sıcak olsa bile evler çok soğuk. Bayağı da yağdı maşallah. Şöyle göstereyim. Hemen sil yürüdü. Bizim ev kayaya yakın olduğundan oradan gelen su buraya geliyor sevgili takipçilerimiz. Sevgili takipçilerimiz, yemeğimizi Cansu gelinle hazırladık.
Cansu gelin diye diyorlar diyor ya, ben seviyorum Cansu gelin demeyi.
Ne olacak da?
He.
Ne olacak sanki?
<laughs>
İşi bitirdik. Yemeğe geçtik arkadaşlar.
Bana göre farkı yok.
He.
Acıktık. Al babacığım sana ekmek.
Al aslanım.
Upur. Yemekten sonra ne oynayacak? Top.
İp bu yemekten sonra ne oynayacak?
Bak.
Sote yaptık, çorba yaptık, pirinç pilavı.
Biz her şeyi oynadık.
Allah ne verdiyse yeşil soğan.
Sen oynadın.
Ellerine sağlık.
Serkan da ekmek almış gelmiş, çocuklara içecek almış.
Biber kızartması, patlıcan kızartması, her şeyi var. Soğan, yeşil soğan.
Afiyet olsun. Allah'a emanet olun sevgili takipçilerim.
Yorumlar siz.
Bugünkü videomun da sonuna geldim. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın can dostlar.
Abone olmayı unutmayın.
Vay kurban olurum ben sana.
Ana.